Kıymetli basın mensupları, değerli arkadaşlar, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Ortak coğrafyamız Balkanlar'da iki dost ülke olan Bosna Ersek ve Karadağ'ı ziyaret etmek üzere birazdan bölgeye hareket ediyoruz. Ziyaretimin ilk bölümünde bugün Saraybosna'da devlet Başkanlığı Konsey üyeleriyle bir araya geleceğim. Bildiğiniz üzere Bosna Hersek Devlet Başkanlığı Konseyi'nin değerli üyeleri 16 Mart'ta resmi temaslar için Türkiye'yi ziyaret etmişlerdi. Kendilerini ayrıca 17-20 Haziran'da Güneydoğu Avrupa İşbirliği süreci zirvesiyle Antalya Diplomasi Forumu münasebetiyle misafir etmiştik. Böylelikle bu yıl içinde üçüncü kez bir araya gelmiş olacağız. Bosna Ersek malum çok kültürlü yapısıyla güvenlik, istikrar ve kalkınmasına büyük önem verdiğimiz Balkan coğrafyasının kilit bir ülkesidir. Dost ve kardeş Bosna Ersek'le çok yakın tarihi, kültürel, ve beşeri bağlarımız mevcuttur. İşte bu temel üzerinde iki ülkenin ortak iradesiyle bu iradeye inşa ettiğimiz mükemmel ilişkilerimiz ve geniş bir alana yayılan çok verimli bir işbirliğimiz mevcut. Ziyaretimizde işbirliğimizi daha da ilerletmek için birlikte atabileceğimiz adımları da görüşme fırsatını bulacağız. Ekonomik ve ticari ilişkilerimizin geliştirilmesi imkanlarını gözden geçirerek başta altyapı ve yatırım alanlarında olmak üzere mevcut ortak projelerdeki son durumu değerlendireceğiz. Değerli basın mensupları Bosna Hersek'teki temaslarımızı tamamladıktan sonra 28 Ağustos Cumartesi günü Karadağ'a geçireceğiz. Dost ve müttefik Karadağ ilk resmi ziyaretimi gerçekleştirecek olmaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. Ziyaretim sırasında Karadağ Cumhurbaşkanı, Meclis Başkanı ve Başbakanla görüşmelerde bulunacağım. Bu görüşmelerde ikili ilişkilerimizin yanı sıra bölgesel ve uluslararası gündemi meşgul eden güncel meseleleri ele alacağız. Özellikle COVID-19 salgını sonrası ekonomi, ticaret ve yatırım alanlarında işbirliğimizin ilerletilmesi hususunu muhataplarımla istişare edeceğiz. Ziyaretim vesilesiyle ayrıca Tuzi şehrinde Sultan Fatih döneminde inşa ettirilmiş ve TİKA'mız tarafından restore edilen Nizam Camii ile Buradaki Osmanlı şehitliğini de ziyaret edeceğiz. Karadağ'daki Boşnak ve Arnavut toplulukların temsilcileriyle bir araya geleceğiz. Türkiye olarak Balkanların tümüyle refah, huzur ve barış içinde kalkınmasına büyük önem atfediyoruz. Bölgenin çok kültürlü yapısının korunmasını arzu ediyor. Bu amaçla yürütülen her çabaya destek veriyoruz. Bosna Hersek ve Karadağ ile ilişkilerimizin Balkanların istikrarına kayda değer katkı yaptığına inanıyorum. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken ziyaretlerimiz ve temaslarımızın hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Sizlere de saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Ve şimdi de söz sizde buyurun Efendim Afganistan'daki gelişmelere baktığımızda en önemli takvim önümüzde 31 Ağustos görülüyor. O tarihe kadar tahliyelerin tamamlanması hedefleniyor. Bizim açımızdan tahliye süreci nasıl ilerliyor? Bir de 31 Ağustos'tan sonra Afganistan'da nasıl bir tablo bekleniyor? Teşekkür ederim. Evet ben teşekkür ediyorum. Öncelikle Tabi dün Kabil'de gerçekleştirilen o felaketi, o kapsamlı terör saldırısını milletçe telin ediyoruz, kınıyoruz. Malum 72 kişinin şu ana kadar belirlenen insanın öldüğü bize gelen bilgilerde ve bunların içerisinde tabi. Taliban'dan da ölenler söz konusu. Böyle bir felaketi şu anda tabi DAEŞ üstlendi. DAEŞ'in böyle bir süreç içerisinde bu adımı atmış olması da bölgede ve dünyada nasıl tehlikeli bir örgüt olduğunu ortaya koyuyor. Tabi burada Afgan halkına biz milletçe geçmiş olsun diyoruz. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, bütün yakınlarına ve Afgan milletine de başsağlığı diliyoruz. Bu menfur saldırıda Afganistan'da güvenliğin ne kadar önemli olduğu açıkça ortaya çıkmıştır. Bizim şu an için Afganistan'da önceliğimiz, vatandaşlarımızın Afganistan'dan tahliyesidir. Yoğun bir şekilde bu tahliye çalışmaları da devam ediyor. Afganistan'dan ülkemize dönmek isteyen vatandaşlarımızla ilgili gerekli planlamaları titizlikle yaptık ve peyderpey gelmek isteyen vatandaşlarımız şu anda ülkemize dönüyorlar bu tahliyeleri havalimanındaki olağanüstü şartlarda şu ana kadar başarıyla gerçekleştirdik ve gelen vatandaşlarımızın da çok çok memnun olduklarını, mutlu olduklarını da görüyoruz. Afganistan'da görev yapan Türk Silahlı Kuvvetleri personelimizin tahliyesi de değerli arkadaşlar malum devam ediyor. Burada güzergahımız daha çok Kabil askeri hava alanından İslamabad'a gidip İslamabad'dan da Türk Hava Yolları'nın uçaklarıyla biliyorsunuz gelmek isteyen tüm gerek sivil gerekse askeri heyetlerimizi ülkemize getiriyoruz. Bu süreç boyunca Afgan halkının barışına, huzuruna ve istikrarına çok önemli katkılar sağladık. Yani 20 yıldır Türkiye gerek devletiyle gerek sivil yatırımcılarıyla, iş adamlarıyla hep Afganistan'da yer almıştır. Altyapı, üst yapı, bütün bu çalışmalarda da gerekli olan adımları atmıştır. Bu karar doğrultusunda da biz tahliyeleri en kısa zamanda ve en hızlı şekilde tamamlayacağız. Bu konuda İlgili birimlerimiz en ufak bir rehavete kapılmadan bu adımları atıyor. Gerek istihbaratımız, gerek savunma bakanlığımız, gerek dışişleri bakanlığımız bu sürecin yakın takipçisi konumundayız. Haber Global Televizyonu Murat Karataş Efendim e, Taliban'la temas devam ediyor mu Türkiye'nin Afganistan konusunda bundan sonraki yol haritası ne olacak e, bir de havalimanının işletilmesi noktasında e, Türk firmalarının devreye girebileceği noktasında yorumlar da var şunu da son olarak eklemek isterim e, Türkiye kamuoyunda yani iç kamuoyunda Taliban'la temas edilmesi noktasında e, size yönltiler eleştiriler de var temas edilmemeli, görüşülmemeli şeklinde bu konudaki değerlendirmeniz ne olur? Değerli arkadaşlar tabii kimlerin nasıl ne tür bu noktada eleştiriler yaptığını bilemem. Herkesin eleştiri hakkı mahfuzdur. İstediği eleştiriyi yapabilir. Bizim de kiminle, nerede, ne zaman, ne gibi görüşmeler yapacağımız için kimseden izin almak gibi bir lüksümüz de yoktur. Biz şu anda biliyorsunuz büyük elçiliğimizi Kabil Havaalanı'nın içerisindeki askeri bölüme taşıdık ve bizim büyük elçiliğimiz oradaki askeri bölümde bu tür faaliyetlerini sürdürüyor. Ve görüşmelerimizin ilkini de orada Taliban ile ilgili olarak ilk görüşme üç buçuk saat süren bir görüşmeyi Büyükelçiliğimiz rezaletinde orada arkadaşlarımız sürdürdüler. Ve ondan sonraki süreçte de gerekirse burada yine bu tür görüşmeleri yapma fırsatımız olacak. Bu tür görüşmelerle süreci bir defa sağlıklı Yürütmenin gayreti içerisindeyiz. Onların beklentileri nedir? Bizim beklentimiz nedir? Bütün bunları arkadaşlar görüşerek yapacaksınız. Görüşmeden bu tür şeyleri yapmak mümkün değil. Bu bakımdan da diplomasi diyorsanız, tabii bu insanlara şunu da söylemek lazım. Diplomasi nedir arkadaş? İşte diplomasi budur. Ve bunu da birinci derecede kimler yürütür? Dışişleri yürütür. Dışlarının temsilcileri yürütür. Ha, siyasiler yürütür. Yaptığımız iş budur. Tabii şu anda da arkadaşlarımız bunu kararlılıkla sürdürmektedir. Sabah gazetesinde Zeynel Yaman, Sayın Cumhurbaşkanım e, Afganistan'daki gelişmeler ortaya çıkınca Avrupa'dan da e, hemen yorumlar gelmeye başladı. E, Almanya Başbakanı Angela Merkel, Türkiye ile birlikte çalışmalıyız e, vurgusu yaptı geçtiğimiz günlerde. Son dönemde e, göç baskısı ve yeni bir göç dalgasının e, ter tedirginliğiyle mi desek e, açıklamalar geliyor. Siz bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani Bu konudaki yaklaşımları e, samimi buluyor musunuz? Neler söylemek istersiniz? Tabii Şansölye ile bizim biliyorsunuz sık sık görüşmelerimiz var. Görüşüyoruz, yol haritalarını gözden geçiriyoruz. E, fakat tabii bazı şeylerde çok geç kaldıkları da ortada. Yani Türkiye ile çalışma tespiti geç alınmış bir karar. Herkes Afganistan'ı terk ederken biz Afganistan'ı terk etmedik. Biz Afganistan'da ve Kabil Havalı'nda kaldık. Oradaki süreci de en ideal şekilde sürdürdük. Şu anda göç baskısının en yakın olduğu ülke neresi? Türkiye. Ama Türkiye'nin içindeki bazı mahfiller var ki bunlar hep söylüyorum ya yalan terörü Bunlar yalan terörü estiriyorlar. Nedir? Söyledikleri Türkiye'de şu anda bir buçuk milyon Afgan göçü söz konusu. Afgan göçmen var. Bakın ben size resmi rakam söylüyorum. Şu anda İçişleri Bakanlığımızın kayıtlarında kayıtlı kayıtsız mevcut göçmen sayısı Afganistan'dan arkadaşlar 300 bin. Ama Bay Kemal onun izinde gidenler bunu bir buçuk milyon gibi açıklıyorlar. Bunlar hepsi yalan. Adamların içi yücü yalan. Ve bu yalan terörünü bir şaklaban da bulmuşlar. Onunla beraber sürdürüyorlar. Böyle bir şey söz konusu değil. Ve bizler göç olayında da çok hassasız. Biliyorsunuz İran sınırından Irak sınırına, Suriye sınırına kadar neredeyse her yeri şu an itibariyle duvarlarla örüyoruz. Artık az bir miktarda örülmeyen bölge kaldı. Oraları da yaptıktan sonra zaten ciddi manada sınırlarımızı bu tür duvarlarla örmüş olacağız. CNN Türk Mücahit Topçu efendim. Efendim e, 31 Ağustos Afganistan için kritik bir tarih. E, 1 Eylül'den sonra Türkiye'nin oradaki tutumu nasıl olacak? Özellikle uçuş seferleri de e, askıya alınmıştı. Yeniden oraya e, havalimanına bir sefer düzenlenmesi söz konusu, söz konusu olacak mı yakın zamanda? değerli arkadaşlar öncelikle tabii Afganistan'daki tabloyu, durumu görmemiz lazım. Afganistan'da şu anda ciddi bir yönetim boşluğu söz konusu. Önce burada yönetimin belli olması, yönetimin belirgin hale gelmesi, yönetimin belirgin hale gelmesinden sonra da biz o zaman kararımızı vereceğiz. Kurumlarımız o zaman kararlarını verecekler. Örneğin şu anda Türk Hava Yolları bizim Sivil asker neyse nereden gidip alıyor? İslamabad'dan gidip alıyor. Peki İslamabad'da sivil asker vatandaşlarımızı kim taşıyor? Onu da askeri uçaklarımız taşıyor. Biz devletiz. Devlet olarak da olması gereken neyse bunu yapıyoruz. E şu an itibariyle az önce işte gelen soruda neydi? Taliban'la görüşme yapacak mısınız? Gerektiğinde yaparız. Ama şu anda bir defa Taliban hatta Kabil Havalimanı'nın işletilmesi noktasında teklifleri var. Kime bize? Güvenliği diyor biz sağlayalım ama işletmeyi siz yapın. Şimdi biz bu konuda bile şu anda henüz verilmiş bir kararımız yok. E çünkü orada her an her türlü Ölüm vesaire mümkün. İşte şimdi dünkü olayda 72 kişinin ölmesi e orada eğer bizim adımız geçerse o arada kalkıp da Türkiye Cumhuriyeti yer alıyor veyahut da orada işte askeri havalimanını işletiyor sivil havalimanını işletiyor ama buna rağmen 72 kişi öldü. Buna biz bulaşırsak biz bunu izah edemeyiz. Onun için bizim şu anda böyle bir kararımız söz konusu değil. Biz şu anda askerimizi, sivil vatandaşlarımızı önce İslamabad'a, İslamabad üzerinden de ülkemize geri getiriyoruz. Çünkü onların yüzlerindeki memnuniyet bizim için en önemli adımdır. Şu anda uçak seferlerinin başlaması vesaire bunlarla ilgili acelemiz yok orada sükunet hakim olduğu zaman gerekli kararı veririz. Çünkü Afgan halkı bizim asırlarca kardeşimiz olmuş ve onların din, dil vesaire bu noktada bizimle aynı dünyayı paylaşmış olan insanlardır. Biz onlarla zaten ayrı düşünemeyiz. İnşallah Orası da şöyle sahili selamete çıksın ve biz de adımlarımızı ona göre atalım. Efendim Adem Ançer, 24 Televizyon'um. Efendim geçtiğimiz günlerde e, İngiltere Savunma Bakanlığı e, mülteciler konusunda bir açıklama yaptı. E, sonrasında bu açıklama BBC Türkçe tarafından sanki Türkiye'de ve Pakistan'da mülteci merkezleri oluşturulacakmış algısıyla paylaşıldı. E, sonrasında İletişim Başkanlığı bunun söz konusu olmadığı konusunda bir açıklama yaptı. BBC Türkçe özür, özür diledi. Ancak bu süreçte muhalefetten ağır eleştiriler geldi. E, bu algıyasında e, destek verildi bir anlamda. Muhalefetten e, böyle bir özür bekliyor musunuz veya herhangi bir açıklama geldi mi? E, Bunu değerlendirmesini isteyecektim. Arkadaşlar öncelikle ben şunu sormam lazım. Siz yani bu muhalefetin bu tür yalanlarda, bu tür iftiralarda hiçbir zaman şöyle bir geri dönüş yaparak Özür dilediğini duydunuz mu? Bunların karakterinde bir defa böyle bir şey yok. Her şeyleri bunların yalan. Her şeyleri. İşte şimdi bakın kalktılar, Merkez Bankası ile ilgili ciddi yalanlar uydurdular. Şu anda döviz rezervi Merkez Bankası'nın bakın nerelere çıktı. Her şey ortada. Peki bunların bir özür dilemesi söz konusu mu? Ve bu yıl sonu itibariyle Merkez Bankası'nın da döviz rezervi inşallah 115 milyar dolarları bulacak. Ama bunlarda böyle bir şey yok. Hayatları yalan. Hele bir de işte bulmuşlar bir kadın yalan makinesi çıkartıyorlar sürekli televizyona ona bol bol yalanlar söylettiriyorlar. Ve onunla adeta sanki güç buluyorlar. Böyle de bir halleri var. Yani benim BBC'nin yalan söylemesini normal karşılarım da bunları öyle görmek istemezdik. Çünkü bu ülkenin ana muhalefetisin, muhalefetisin. Ya bu kadar yangın, sel, felaketleri oldu. Bu iktidar, bu devlet sel felaketinden tut yangın felaketine bütün buralarda dünyanın hiçbir yerinde icra edilmemiş operasyonlar icra etti. Arkadaşlar bir lehte açıklamalarını duydunuz mu? Tam aksine Afad'ın yardım toplamasına bile karşı çıktıdır. Bunlar böyle kepaze bir takım. Ama biz yolumuza devam ediyoruz. Ben buradan yine açıklıyorum. Eğer şu anda Afad'a destek olacak olanlar, yardım yapmak isteyenler göğüslerini gerre gere, gere Afad'ımıza destek verebilirler. Yardım olabil yardımcı olabilirler. Çünkü afat bu noktada topladığı yardımlarla da her türlü afet mücadelesini bunlarla yürütüyor. Ha. Devletin afadımıza verdiği destek yok mu? Var tabii. Onunla zaten yürüyor. Ama bu arada hayırseverlerimiz diyor ki ben yardım yapmam lazım. Yardım yapacağım. Bu yardımı nereye yapayım? Herhalde biz böyle sağda solda rastgele şöyle örtülü, örtüsüz bir yerlere diyecek halimiz yok. Devletiz. Ne diyoruz biz? AFAD diye bizim resmi kuruluşumuz var. AFAD'ımıza yardımını yapabilirsin. İşte hesap numaraları da şudur. Şu hesap numarasına da gidip nakdi yardımını yatırabilirsin. Ya bundan daha güzel bir şey olabilir mi? İlegal bir şey değil, legal bir şey yapıyoruz. Ve bununla da her şey ispatlı, her şey kayıtlı adımları atıyoruz. Ve bizler gerek selde, gerek yangın afetinde hepsinden memnunuz. Ve şu anda da yoğun bir şekilde bakan arkadaşlarım arazideler, sürekli bölgedeler ve sürekli kendileriyle irtibat halindeyim. Gerek İçişleri Bakanım, gerek Çevre Şehircilik Bakanım, gerek Ulaştırma Bakanım. Mesela dün bizimle Malazgirt'e gelmek istediler. Ben bir bakanım hariç, diğerlerine hayır siz bölgede kalacaksınız dedim. Biz böyle çalışıyoruz. Ve bundan sonra da yine bu kararlılıkla yolumuza devam edeceğiz. Ve inşallah bir yıl içerisinde de sel afetine uğrayan bölgeler, yangın afetine uğrayan bölgeleri derleyip toparlayıp vatandaşlarımız rahatlıkla, huzur içerisinde inşallah evlerine dönecekler. Evet çok teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık.